Burakcan Özkan YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size Renault'un iki gözdesini tanıtacağım arkadaşlar. Biri Kadjar, biri tamamen değişen Captur. İkisinin fiyat, performans ve görüntü olarak hani hangisini alırsınız gibisinden sizinle güzel bir inceleme yapacağız. Şimdi bu araç Kadjar arkadaşlar. Toş Rope paket üç yüz altmış bin T L fiyatı var. Yandaki Captur ikon paket. Onun da üç yüz otuz bin T L fiyatı var ama iki araçta da opsiyon olduğu için hani buradaki araçların fiyatı o değil. Onlar hani opsiyonsuz fiyatı. Şimdi mesela bunda yukarıda bagaj havuzu var. yedi buçuk, yedi bin beş yüz T L. Diğerinde sunroof var. Sunroof on dört bin T L bir fiyatı var sunroof'un sadece kendi başına. Şöyle gelin isterseniz araçları inceleyelim. Zaten biliyorsunuz Kadjar'ın şöyle bir görüntüsü var. Şöyle güneşi arkaya alayım. Yani görüntü olarak yeni Captur tabii ki daha iyi. Far tasarımı olsun falan. Bu araçta şöyle on yedi inç jant lastik var. Mesela Captur'da on sekiz. Şöyle bir görüntüsü var. Şöyle aracın içine geçelim. Şöyle bir direksiyon bizi karşılıyor. Burada ekranımız var. Yani gayet güzel. Ben e, ilk çıktığında Captur'u incelemiştim arkadaşlar. Araç e, o zaman daha fiyatı falan belli değildi. Ama hani buradaki fiyat üç yüz yetmiş bin falan dediler. Şöyle üç yüz yetmiş bin opsiyonlu. Dediğim gibi sadece sunroof on dört bin T L arkadaşlar. Ona göre yapın hesabınızı. İki aracı sizin için karşılaştıracağım şimdi. Zaten başladık. Yani sizin tercihiniz hangisi olur? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şöyle incelemeye devam edelim. Direksiyonumuz var. Şöyle göstergelerimiz bu şekil. Buradan ses açma, ses kapatma ayarları yapabiliyoruz. Eco mod burada, start stop burada. Buradan far ayarlarını yapabiliyoruz. Yumuşak buralar. Buralar altında sert plastik var, üstünde yumuşak bir şey kaplanmış ama hala hani sertlik belli oluyor. Buralar sert arkadaşlar. Aracımız start stoplu. Böyle bir ekranla gelmiş. Ekrandan şuradaki rengi falan değiştirebiliyoruz. Park yardımı falan alabilirsiniz. Ortam aydınlatması dediğinizde mesela bakın. Hem burada değişiyor renk hem göstergede. Şöyle göstereyim. Yani buradan istediğiniz rengi falan seçebilirsiniz.
Buradan lastik basınç ayarları olsun, hepsine bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii şu an yani araç çalışmadığı için göstermiyor. İşte yol bilgisayarı var. Ekran gayet güzel, hızlı. Yani tepkileri falan güzel. Ortam aydınlatması dediğim gibi oradan yapabiliyoruz. Burada dijital klima ayarlarımız var. iki adet U S B, bir adet A U X girişimiz, bir adet de çakmak girişimiz var. Şöyle bir otomatik E D C. Elektronik el freni, hız sabitleme ayarları. Burada tekrardan iki adet bardaklık. Şöyle kolçağın içi de gayet geniş ama içinden A U X falan yok. Buradan devam edelim. Torpidonun içi de geniş. Şu kaplamalar buralara bir kadife olsa daha güzel olabilirmiş. Dediğim gibi aracın buraları falan sert. Şurada siyah parlak detaylar kullanılmış. Şöyle göstereyim. Aracın arkasına doğru geçelim. Şöyle bir görüntüsü var aracın arkadan. Burada da iki adet U S B, bir adet çakmak girişi verilmiş. Diz gayet iyi, başarılı. Şöyle bir görüntüsü var baş içinde. Arkası gayet rahat, geniş bir alan sunulmuş kullanıcı için. Güzel. Ama hani görüntü olarak, içindeki hani donanımsal özellikler olarak hani benim seçimim Captur'dan yana olurdu. Gerçekten güzel, hani rengi olsun, görüntüsü olsun. Zaten yeni araç olduğu için, hani T R'de de az olduğu için daha çok dikkat çeken bir araç olacağı için benim kesinlikle tercihim Captur olurdu. Zaten şimdi incelememizde de fark edeceksiniz neden Captur'u seçtiğimi. Böyle aracın arka tasarımından devam edelim. Şöyle bir tasarım var. Şöyle göstereyim. Böyle bir tasarım var. Hani bagaj bagajına bakalım şöyle. Bagaj hacmi de gayet başarılı. Bu düşmüş. Hani bu normalde bunlar üst üste oluyor. Hani yukarı alçaltıp azaltabiliyorsunuz. Hani mesela aracın içine malzemenizi koyarsanız koyarken yukarıda olması daha önemli. Şöyle perdemiz de mevcut. Şöyle göstereyim. Tabi bu araç yüz altmış beygir. Diğeri yüz elli beş. Ama hani performans açısından çok bir fark yok diyebilirim. Şurada da bagaj aracına Renault logosunu koymuşlar. Şöyle bir görüntüsü var.
Gayet iyi diyebilirim. Şöyle Captur'a geçelim. Bakın Captur zaten yandan bir görüntüsü çok iyi. Şöyle bir dolaşalım aracı. yüz elli beş beygirlik bir araç. iki yüz on beş elli beş on sekiz çelik jantlarla beraber geliyor. C şeklinde far tasarımıyla beraber gayet ilgi çeken bir araç. Rengi de turuncu ama gövdede siyah olduğu için çift renk diye geçiyor arkadaşlar bunlar. Şöyle bir görüntüsü var. Yani diğer araç mavi ama benim gözüme bu daha çok hoş geliyor. Şöyle göstereyim. Burada çelik jantımız var. Demin söylemiştim zaten. Burada siyah parlak detaylar kullanılmış ayna ve çamurun üstünde. Bakın içine girdiğimizde zaten araç kendini belli edecek. Bakın şöyle bir açılış var. Geliyor. Bakalım. Geldi. Gayet güzel. Ve tablet ekranımız var. Bu da güzel arkadaşlar. Direksiyonu falan bunun bakın hız sabitleme falan burada. Daha iyi olmuş. Diğerinin otomatik vitesinin altındaydı. Yani ben orada pek sevmiyorum. Buradan far ayarlarını falan yapabiliyorsunuz. Daha sonra şerit takip asistanı var. Yumuşak. Buralar da yumuşak. Buralar da yumuşak arkadaşlar. Hani hep yumuşak malzeme kullanmış. Burada siyah parlak detaylar var. Hani araç güzel. Hani benim oyum Captur'dan yana. İçi gayet güzel. Zaten iki hafta önce ilk geldiğinde incelemiştim. Araç gerçekten hani dikkat çeken bir araç. O yüzden bence ben piyasada tutulacağını düşünüyorum. Aracın en boş modelinin fiyatı da arkadaşlar iki yüz on bin T L. Onu da belirteyim. Şöyle direksiyon tasarımı göstermiştik. Bakın. Gayet güzel. Ekran görüntüsü. Ekran dokumentiğine falan bakalım. Gayet hızlı diyebilirim. Bastığınızda hani direkt tepkilerini verebilir. Tabi araç çalışmadığı için şu an hani bütün fonksiyonları kullanamıyoruz maalesef. Böyle geçişleri falan güzel. Burada start stop'umuz, park asistanı. Burada kameraya bu tuşa bastığınızda arkadaşlar direkt burada arka kamera açılıyor. Onu söyleyeyim. Burada dijital klima ayarlarımız var. Aşağıda iki adet A U X U S B, bir adet A U X girişimiz var. Şurada çakmaklığımız. Burada da güzel bir alan verilmiş. Burada da otomatik vitesimiz gerçekten çok iyi olmuş. Hani yukarıda gibi. Zaten şöyle yandan baktığınızda anlayacaksınız. Hani yukarıda. Şu alt kısım boş arkadaşlar. Hani burada saklama alanı falan var. Şöyle göstereyim. Gayet yukarıda güzel bir görüntüye sahip. Burada elektronik park freni. iki adet bardaklık. Şurada kolçak var. Kolçak düz sade olmuş. Hani daha iyi olabilirdi.
Torpido da gayet geniş ve güzel diyebiliriz. Yani bu araç daha iyi arkadaşlar. Yani görüntü olsun, içi olsun, dışı olsun daha iyi. Zaten şöyle bakıldığında içinin ne kadar hani güzel bir görüntüye sahip olduğunu görebilirsiniz. Bakın arka tasarımı da gayet iyi. Şöyle göstereyim. Yani bu araç bence tutulur arkadaşlar piyasada. Sizin düşüncelerinizi de bekliyorum. Ya bunun bagaj hacmi biraz daha az diğerine göre. Çünkü hani şöyle bakıldığında altında falan stepne yok zaten. Şöyle bir hani yukarıda dursun diye bir parça koymuşlar. Şöyle alttan egzoz çıkışı falan verilmiş. Gayet güzel. Bakın şöyle hemen videoyu kapatmadan göstereyim arkadan önden gözünü. Görüntüler gayet güzel. Şimdi arkadaşlar size sorum. Hani bu piyasada Captur'u mu seçersiniz, Kadjar'ı mı? Benim tercihim Captur'dan yana olur. Gerçekten görüntü olarak çok iyi. Özellikle hani bence bu piyasada tutulacağını düşünüyorum. Ama hani şu an pandemi dolayısıyla araç gelmediği için hani Türkiye'ye araçlar bir iki ay sonra geliyor. Eskiden hani geldiğinde direkt satılabiliyordu. Ama şu an hani pandemi dolayısıyla araçlar e, geç geliyor. Ama hani sizin için elimden geldiğince güzel incelemeler yapmaya çalışıyorum. Çünkü şu an gerçekten hani bazı bayiler video çektirmiyor arkadaşlar. Ben de hani video çekilen bayilere gidiyorum. Ama çekeceğim araçlar satılmış da olabiliyor. O yüzden hani önde, önden bir aracı araştırıp daha sonra video çekmeye çalışıyorum sizin için. Bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.